Haydi dök içini rahatlarsın diyor herkes. Biraz sen dökülüyor dilimden, kızıyorlar. Oysa ki içim dışım hep sen. Anlamıyorlar, anlamıyorlar. Kandırmayalım şimdi birbirimizi, bunun adı aşk, aşk olamaz. Düşlerini boğuyorsun gözümde büyüttüğün keşkelerde. Aşk değildir yaşadığın, keşke diyorsan, üst üste iki kere aynı şeye keşke diyorsan, ağla sen. Akılsız kalbin cezasını gözler çeker. Bu yüzdendir gözyaşlarının zamansız intiharlarla gözden atlayışı ve çakıldıkça kaldırımlara, parçalarının parçalarına bulanışı. Ve canını yandıkça gözyaşlarının ağlayışı. Şimdi bilmediğim bir yolun tam ortasındayım. Kaybım işte. Anlasana. Herhangi bir şehrin aşina olmadığım dilinde ağlıyorum. Haklısın. Alışmalı bazen dilinden çok yarana tuz basmaya. Affet, affet, geç oldu gidişin. Geç oldu fark edişin. Sen benim kalbimde değil kemiğimin içinde ilik olmalıydın. Ne zaman tenimi terk etse ellerin, kalbe sıra gelmeden felç olur bedenim. Susmalı mıyım şimdi? Gözyaşlarımın ardından su mu döksem, çabuk dönerler mi geri? Ya da kusmalı mıyım dersin acaba içimdekileri? Hıçkırıklarla boğum boğum boğazıma düğümlenen seni, bir kentin fethinden sonra arta kalan alevleri gibi yüreğim. Ya devam etmeliyim bu savaşa ya da üfle üfle söneyim. Öylesine karışığım işte. Ve öylesine içi dışı rutubet, ağzı dili bir lanet harabeyim şu an. Neden gittiğini inan hiç bilmediğim, anlayamadığım. Senin her gidişine ben hep frensiz kaldım. Ağlasam rahatlarmışım. Hepsi palavra. Hepsi yalan. Ağladıkça yanaklarım aşınıp yaralarım derinleşiyor yalnızca. Sadece ne? Yaralarım derinleşiyor.
Ömrümü yedin Zalim zalim, güzel gözlü dağ ceylanım. Yerden yere vursan beni, bitmez sana sevdalarım. Ömrümü yedin zalim zalim, güzel gözlü dağ ceylanım. Yerden yere vursan beni, bitmez sana sevdalarım. Ömrümü yedin zalım zalım, güzel gözlü dağ ceylanım. Yerden yere vursan beni, bitmez sana sevdalarım. Ömrümü yedin zalim zalim, güzel gözlü.